Hepinize merhaba arkadaşlar. Borsa analizime hoş geldiniz. Sabah saatlerinde küresel piyasalarda kırmızı bir başlangıç vardı. Bizde de hafif satıcılı bir seyirde başlayan Borsa İstanbul günü de yine hafif satıcılı bir seyirle kapattı. Son 4 işlem gününe baktığımızda %8.2'lik bir yükseliş vardı. Belki bunun bir hazmedildiği gün olabilir. Küresel piyasalardaki o kırmızılar öğle saatlerinden sonra saat 15.30'da biliyorsunuz ABD'den TÜFE verileri geldi. Beklenti altında gelince o kırmızılar yeşile döndü ama bizde çok fazla bir yeşile dönme durumları olmadı. Çünkü Bank of America'nın çok yoğun bir satışı vardı. 7 milyar TL'nin üzerine çıktı bu satışlar ve gün sonunda da çok fazla kapatmadı. Yayına geçmeden önce az önce de baktım. VİOP tarafında ekstradan 16.000 adet daha short pozisyon eklemiş Bank of America. Şöyle isterseniz hemen hızlı bir şekilde piyasa özetiyle başlayalım. %0.48'lik düşüşle 9700 puanla günü tamamladık. 9600 pivot seviyemiz, burayı takip ediyoruz. Buranın üzerindeysek olumlu, buranın altındaysak tekrardan 9000 bantlarına kadar geri çekilme gündeme gelebilir diye belirtmiştik dünkü videoda. Yurt dışından bugün negatif ayrıştık mı? Evet, DAX %0.23, Paris %0.30 pozitifler, yani yatay pozitif de diyebiliriz. Dow Jones %0.26 kırmızı iken S&P 500 ve Nasdaq'ta ise yükseliş devam ediyor. S&P 500 %0.8, Nasdaq ise %1.6 yükselişte şu anda. Gece seansımız şu dakika itibariyle 4 puan aşağıdan başladı. 11.174 ile kapanmıştık. 11.170 ile açıldı. 233 adet hisse bugün yeşil kapanışlar yaparken 255 adet hisse ise kırmızı kapanışlar yaptılar. Neredeyse böyle yarı yarıya bir oran görüyoruz. Yan tahtalar bugün BIST 30'a göre biraz daha az değer kaybetti. BIST 30 %0.6 değer kaybederken yan tahtalarda neredeyse nötr bir kapanış oldu. En iyi hacim Yapı Kredi Bankası'ndaydı. Dün olduğu gibi 11.8 milyar TL'lik hacimle %2.16 yükseldi. İkinci sırada Akbank vardı ki bankacılık endeksi hemen şuradan da gösterelim. Bakın bugün Xbank %1.25 yükselirken Sinayi nötr kapattı. Yani bugün Xbank da eğer kırmızı olsaydı biz de %1'in üzerinde bir değer kaybıyla endeks tarafında günü tamamlardık. Aselsan'da düşüş bugün de devam etti. %2,5, 7.2 milyar TL'lik hacimle. Türk Hava Yolları %1.62 değer kaybetti. 304 TL ile günü tamamladı. İş Bankası yine pozitifti çünkü bankacılık endeksi öncülüğünde böyle bir toparlanma olur gibi oldu ama BOFA'nın satışları nedeniyle endeks kırmızı kapattı. Onun dışında göze batan Tera var, Doğaş var. %10 tavan oldu. Tera yine aynı şekilde.
Başka da göze çarpan böyle büyük hisse görünmüyor arkadaşlar. 171 milyar TL'lik hacimle günü tamamlarken en iyi alıcı Ak Yatırım QNB, aslında en iyi alıcı diğer 4.6 milyar TL ile. Diğerin dışında Ak Yatırım ve QNB Yatırım en iyi alıcılar oldular. En iyi satıcı ise Bank of America. Bugün 7,5 milyar TL'yi bulan satışlarla güne damgasını vurdu. Aslında her güne damga vuruyor ama bugün özelinde yani bu kadar yüklü satışı çok nadir oluyordu. Ve genelde böyle kapanışa yakın alıyordu. Bu kez çok fazla almadı. Yani 7,5 milyarlık satışın 1 milyarını geri aldı ve 6,5 milyar TL'lik satışla günü tamamladı. Short tarafında da ağırlık yapmış ve 16.000 adet short pozisyon eklemiş. Taze gıcır jeton atmış kasaya Bank of America. Şimdi en iyi alıcılardan Ak Yatırım'a bakalım. Ne almış? Yapı Kredi Bankası, Aselsan, Garanti, Sahol ve Akbank alırken ikinci sıradaki en iyi alıcı olan QNB Yatırım ise Gold TR Fonu, Garanti, Türk Hava Yolları, Sahol ve Akbank almış. Ve geldik Az Solist'e Bank of America güne damgasını vurdu. 7 milyar TL'yi aşan satışlarıyla. Bank of America bugün 2.3 milyar TL'lik Akbank satmış. 1.1 milyar TL'lik Türk Hava Yolları satmış. Yoğun satışlar bunlar. Aselsan satmış yine 900 milyon TL civarında. Enka satmış 474 milyon TL'lik ve yine İşçe sattığı hisselerden olurken alımları neredeyse yok gibi. Yine de söyleyelim, Garanti almış. Az bir şey Tüpraş, yine Kızılbük, Geyo, Fener ve Dohol hissesinde ise alıcı tarafında günü tamamlamış. Ve ne yapıyordu? Klasik Bank of günü nasıl kapattı? Bugün çok yoğun satış yapmasına rağmen endekste düşmeyince çok fazla kar elde edemedi. Hatırlarsanız böyle 25-30 milyon ortalamayla günü kapatıyordu karla. Bugün çok sattı ama ona rağmen endeks düşmedi ve günü 6.2 milyon TL kar ile tamamlamış oldu. Buradan da bakalım aldıklarını ve sattıklarını tam listesine. Evet, aldıkları burada, videoyu durdurup bakmak isteyenler bakabilir. Sattıkları da yine bu şekilde ilk 26 hisseyi de sizlere paylaşmış oldum. Şöyle para giriş çıkış analizimizi de yapalım. Şimdi en iyi satıcı kurumsal, en iyi alıcılar diğer olduğu zaman bir para çıkışı olduğunu zaten biliyoruz. Tam tersi durumlarda ise para girişi oluyordu. Bugün de para çıkışının olduğu bir gündü. 2 milyar TL'lik para çıkışı vardı. Dünkü başlığımda şuydu. Yani son 3 işlem günüdür yükseliyor endeks ama para girişi zayıf dedim. Bugün o para girişi zayıflığı bırakın, bir de para çıkışı oldu. En iyi para girişine baktığımızda Yapı Kredi Bankası, Garanti ve Petkim olurken para çıkışına baktığımızda Türk Hava Yolları, Aselsan ve Akbank yer almışlar.
VİOP tarafına gelelim hemen, videonun başında da belirttim. VİOP tarafında bugün Bank of America 16.400 adet short pozisyon eklemiş. Zaten elinde 89.000 adet yanılmıyorsam bir short pozisyonu vardı. Yeni ek taze gıcır shortlar açmış durumda. En iyi long pozisyon açanlar ise bugün çok fazla görmek istemediğimiz tablolarda diğer var, 11.850 adet. İş yatırım bir miktar short kapatmış ama hala elinde ciddi miktarda short pozisyonu var. Gözlerim TEB'i aradı çünkü en iyi longçu oydu ama o bugün long tarafında herhangi bir destek vermemiş arkadaşlar. Bankof'un dışında Info 9500 adet, Tacirler 4500 adet ve A1 Capital 2152 adet short pozisyon açmışlar ve bugün shortçuların günü olmuş. Yani ilk 5 satıcı %98, ilk 5 alıcı %64. Yani short tarafının baskın olduğu bir gün olmuş. Toplam pastaya da bakalım. Toplam pastaya baktığımızda bugün 7 milyar TL'yi aşan satışlarla güne damgasını vuran Bank of America'nın VİOP tarafında da 106 bin adet short kontrata ulaştığını görüyoruz. 10.972 olmuş şu anda maliyeti ve şu anda zararda, yani 106 bin kontratı şu anda BOFA'nın zararda ve vade sonlarında çok fazla bu arkadaşımızın zararla vade kapattığını hatırlamıyoruz. Hiç olmadı yani. İş yatırım 158 binde 151 binlere düşmüş. Evet, bu şekilde yani pasta yine biraz dikkatli olun diyor bizlere bu yükselişlerde. Evet, çok yükselmedik yani 9700 nedir ki? Yani hani 10 binlerin üzerini bile göremedik ama dikkatli olun diyor. Yani bu endeks 10 binlere 10.200'lere de giderse hani çok fazla gaza gelmeyin. Yine de destekleri, stop loss'ları biraz daha yakın seviyeleri koyun diyor bizlere. Evet, geldik teknik tarafa. 9600 takip edeceğimiz pivot seviyemiz 200 günlük hareketli ortalama. Onun da altında 9550 var. Kaufman ve 55 günlük hareketli ortalama ve onun da altında 9400 var 21 günlük hareketli ortalama. 9600'ü takip edeceğiz. Üzerindeysek haftalıktaki 9960 olan Kaufman'a kadar yükseliş devam edebilir. Şimdi şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Yani spot tarafta bu kadar satan bir BOFA varken, yine VİOP tarafında bu kadar shortlayan bir BOFA varken, hocam biz nasıl gidebiliriz 9960'a? Gidebiliriz. Yani oraya gittikçe short açmaya devam edebilirler. Daha öncesinde de bu şekilde yapmışlardı. Yani 10 binlerin de üzerine çıkarmışlardı endeksi ve her kademede shortlamışlardı. Sonrasında bir haber biliyor bunlar. Yani bu shortlayanlar, bu spotta bu kadar yoğun satanlar birkaç güne veya birkaç haftaya bir haber geleceğini biliyorlar. Yoksa öyle gözü kara bir şekilde short pozisyon açmaz.
Tabii şu var, herhangi bir haber gelişme olmasa da hep ne diyoruz? Yani faizler %50, ticari krediler %60-70 faizlerde, bilançolar berbat geliyor ki dün MIA'nın bilançosu geldi, MIA Teknoloji, o da çok kötüydü. Bugün -5, -6 bandında bir göçüş oldu. Onu da muhtemelen listeden çıkaracağız. Çünkü bilançosu gelmediği için listede kalmıştı. Yani durum bu şekildeyken short açmamaları biraz mantıksız olurdu. Hani bu sözleri de böyle benden çok duyuyor olmanız sizi belki şaşırtabilir. Ama yapacak bir şey yok. Yani hani durum neyse onu izah etmeye çalışıyorum. 9600'ü takip edeceğiz. 9600'ün üzerindeysek pozisyonlarda kalınabilir. 9600'ün altında isek o zaman tekrardan bir 9000 yolculuğu başlayabilir arkadaşlar. Dolar bazlıya da bakalım. Evet, dolar bazlı da 55 günlük hareketli ortalama 253 dolardı. Buralara kadar çok fazla gelemedik. Geri çekilmelerde ilk etapta 248 dolar ve 244 dolar takip edilecek önemli destek seviyeleri olacak. Türk Hava Yolları ile başlıyoruz. %1.62'lik değer kaybıyla günü tamamladı. 200 günlük hareketli ortalamasının üzerine büyük bir gap, yani boşlukla çıkmıştı. Bu tarz boşlukları bakın yukarıda da var, aşağıda da var. Bu tarz boşlukları sevmediğimi sürekli yayınlarda söylüyorum. Geri çekilmelerde şimdi 298 TL şurası önemli ve kritik bir destek seviyesi olacak. Bu destek seviyesinin altına sarkması ve günlük kapanış yapması halinde tekrardan haftalıktaki 280 TL, 279 TL bandına doğru geri çekilmeler devam edebilir. Yukarıda ise 316 TL takip edeceğimiz önemli direnç seviyemiz olacak. Aracı kurum dağılımına baktığımızda bugün yoğun bir para çıkışı olmuş. İlk 5 alıcı %47, ilk 5 satıcı %98. En iyi alıcı 2 milyon lotla diğer olurken en iyi satıcı 3.6 milyon lotla Bank of America. Birçok hisse böyle zaten, birazdan göreceksiniz. Geldik Turkcell'e, %1.74'lük değer kaybıyla günü tamamladı. Burada da sıralı desteklerimiz 94.30, Kaufman hareketli ortalaması ve yine 92.80 ki çok kritik olan 200 günlük hareketli ortalama, buralara yakın stop loss koymak gerekebilir. Aracı kurum dağılımına bakalım. Burada da az önce de dediğim gibi yani yoğun bir para çıkışı var. İlk 5 alıcı %62, ilk 5 satıcı %97, en iyi alıcı, diğer en iyi satıcı ise HSBC ve Bank of America, yani yabancının kar realizesi yaptığı bir gün olmuş. Diyeceksiniz ki hocam buradan ne kar realizesi? İşte şu bölgelerden almış olduklarını realize ettikleri söylenebilir.
Geldik Enka'ya, en büyük realize burada oldu bugün %7.82. Dünkü yayında da belirtmiştik. Çok fazla hareketli ortalamalardan uzaklaştı. RSI göstergesi 73 ve biraz ısındı diye daha dünkü videoda söylemiştik ve böyle bir yutan ayı dediğimiz bir mum formasyonu. Yani şu mum, şu kırmızı mum şuradaki yeşili ne yapmış? Yutmuş ve diyor ki bu ben bir düzeltme habercisiyim. Bu düzeltme nereye kadar gidebilir? İlk etapta 21 günlük hareketli ortalama 64.20. Onun da altında süper trend var 60.16 ve 100 günlük ortalama olan 55.90 takip edilecek önemli destek seviyeleri olurken artık tüm zamanların en yükseği olan 75 TL bir direnç olarak takip edilebilir. Aracı kurum dağılımına baktığımızda burada da yine sağlam bir para çıkışı var. BOFA önderliğinde ilk 5 alıcı %53, ilk 5 satıcı %96, en iyi alıcı diğer, en iyi satıcı Bank of America. Bizim diğerde şöyle bir sıkıntı var. Hani dün de dedik değil mi? Hani Enka evet güzel gitti, bilanço iyi, kasada 118 milyar var ama biraz hareketli ortalamalardan uzaklaştı. Göstergeler aşırı ısındı. Hani dikkatli olmak lazım. Burada şimdi hemen ilk düşüşte en iyi alıcıyı görüyorsunuz. Hemen kim almış? Diğer. Yani bunlar %2 eksideyken, %3 belki de %5 eksideyken almaya başladılar. Sonra %-7'de kapattı hisse. Hani bunu yapmayın. Yani finansal okur yazarlığı olan bir insan hani tepede zirve görmüş ve sert bir kırmızı mum yakan hisseye hemen atlamaz. Tamam, yani düşüş devam edebilir. O vermiş olduğum desteklere kadar gelebilir. Kademeli şekilde alınmalı. Hani hemen böyle ilk düşüşte alınmamalı. Geldik Migros'a, günü az da olsa pozitif kapattı. Burada da bakın gap boşluğu oluştu. Yine şurada gap'ler var. Yani o kadar çok şurada gap var. Yani çok böyle çorba gibi oldu. Bakın gap, gap yine şurada, şurada az önceki gösterdi. Bunlar tekniği bozuyor maalesef. Şimdi 526 TL'ydi bizim süper trend üst bandımız ve günlük ala dönmüştü. Bugün de ikinci günlük kapanış geldi. Şimdi süper trendin üzerinde ikinci günlük kapanış gelmesine rağmen biz aşağıda destek seviyesi olarak yine 526 TL'yi takip edeceğiz yarın için. Evet, haftalıkta tüm hareketli ortalamaların üzerindeyiz. Fakat şurada bir gap boşluğu vardı. Buraya kadar gelip sonrasında böyle bir miktar bir düzeltme yapabilir. O yüzden orayı bir işaretleyelim. Mıknatısımızı da alıp şuradaki gap'in olduğu yer 556 TL. Bugün destek direnç tablosuna da burayı yazdım. Yani bazen böyle o gap'i doldurup tekrar geri gelebiliyor. 556 TL yukarıda direnç seviyemiz olurken geri çekilmelerde 526 TL destek seviyemiz olacak. Bugün aracı kurum dağılımı iyiydi buranın. Evet. Ben de bugün alım yönlü olarak burada işlem yaptım. İlk 5 alıcı %79, ilk 5 satıcı %66. Sabahtan bu yana böyleydi. Yani En iyi alıcı BOFA ve HSBC'di. Bir BOFA birinci oluyordu. Bir HSBC 2'ye geçiyordu. Sonra HSBC birinci olmuş. Gün sonunda BOFA ikinci sırada olmuş. En iyi satıcı tarafına baktığımızda ise en iyi satıcı ise bugün diğer olurken hisseye bugün nadir para giren hisselerden bir tanesi Migros oldu. Geldik Ülker'e, %0.75'lik değer kaybıyla günü tamamladı. 200 günlük hareketli ortalamamız 119. Kapanış kaç? 119. Yani tam böyle direncin üzerinde bir kapanış geldi. Yani ne direncin üstüne çıkabildi ne altına çıkabildi. Aslında çıktı da indi de direncin üzerine altına ama kapanış yani böyle tam o 200 günlük hareketli ortalama üzerinde ve yine süper trend üzerinde bir kapanış gelmiş oldu. Yani süper trendin üzerinde ikinci günlük kapanış <laughs> geldi bile diyemiyorum. Geri çekilmelerde Kaufman hareketli ortalaması 113 TL takip edeceğimiz önemli destek seviyesi olacak arkadaşlar. Şöyle haftalığa bir gelelim. Haftalıkta ise ilk etapta 122 TL Kaufman ve 142 TL süper trend sıralı dirençlerimiz olacak. Ülker hissesinde aracı kurum dağılımına bakalım. Gelirse tabii. Geldi. Burada da para çıkışı var. İlk 5 alıcı %60, ilk 5 satıcı %80, en iyi alıcı Philip ve Yapı Kredi. Pardon, en iyi alıcı diğer. Daha sonra Philip ve Yapı Kredi. En iyi satıcı ise QM Yatırım ve TEB Yatırım olurken hisseden bugün bir para çıkışı gerçekleşmiş. Geldik Medical Park'a, az da olsa Migros gibi pozitif kapanan hisselerden bir tanesiydi. Burada da 352 TL günlük süper trend önemli bir seviye. Çünkü bakın şurada da geçememişti. Sonrasında böyle bir şelale moduna girmiş. Tekrardan burayı zorluyor. 352 TL'nin üzerine de bir günlük kapanış gelir ve süper trend ala dönerse alınması çok daha sağlıklı olacaktır. Geri çekilmelerde ise 337 TL 200 günlük hareketli ortalama ve destek seviyesi tıpkı şurada olduğu gibi. Aracı kurum dağılımına bakalım. İlk 5 alıcı %82, ilk 5 satıcı %83. Herhangi bir para girişte para çıkışta olmamış. En iyi alıcı Bank of America, en iyi satıcı ise İş Yatırım olmuş. Yani İş ve BOFA burada karşılıklı böyle top çevirmişler, minyatür kale maç yapmışlar gibi diyebiliriz. Geldik Akbank'a. Bugün bankacılık endeksi pozitifti. Akbank da bundan nasibini aldı. 21 günlük hareketli ortalamasının üzerinde ikinci günlük kapanış geldi. Bir sonraki hedef 55 TL olacaktır muhtemelen. Çünkü burada hem günlük süper trend hem de 55 günlük hareketli ortalama var. Geri çekilmelerde ise 51.10 ve 50.50 takip edilecek sıralı destek seviyeleri olacak. Aracı kurum dağılımına baktığımızda burada da pozitif ayrışmaya rağmen bir para çıkışı var. İlk 5 alıcı %82, ilk 5 satıcı %99. En iyi alıcılara baktığımızda İş Yatırımı HSBC olurken en iyi satıcı 45 milyon lot ile Bank of America. Hani derler ya, kamyonu dayadı ve malı boşalttı diye, işte tam da o tabire uyan 45 milyon lotluk bir satış gerçekleştirmiş. Bank of America hisseden de para çıkışına neden olmuş.
Evet, altın sertifikasına geliyoruz. Ons altın 3200 desteğinden tekrardan döndü ama bu bir tepki olabilir. Dikkatli olmakta yine fayda var. 3200 şuraya atalım şöyle desteğimizi. Evet. 3200 burada bir ikili dip yapmış da olabilir. Haber akışları takip edilmeli. Çünkü özellikle jeopolitik risklerden ve yine tarife konusundan çok fazla etkilenen ve bu son dönemde de özellikle manipülatif bir piyasaya sahip olan ons altın tarafında 3200 desteği kritik, önemli. Soranlara da gün içerisinde böyle yazıyordum. 3200'ün üzerinde ise iyidir. 3200'ün altındaysa 3130 ve 3000 dolar seviyelerine kadar geri çekilme gündeme gelebilir. En azından yol haritamızı biliyoruz. Endekste 9600, ons altında 3200. Evet, geldik altın sertifikası tarafına. Artık buradan bir kademe alım yapılabilir arkadaşlar. Neden? Çünkü ons altın 3200'de tutundu. Bir kademe buradan alabilirsiniz. 44.50 44.60 bandı. Bizim burada hem süper trendimiz hem de 21 günlük hareketli ortalamanın olduğu alandır. 42.20 ikinci kademe alım yeridir ve 39 TL yüklü alım yeridir eğer gelir ise. Gelir mi bilmiyorum. Ben kademeleri, alım kademelerini sizlere aktardım arkadaşlar. İlk 5 alıcı %79, ilk 5 satıcı %79. Dengeli ve eşit bir dağılım olmuş. En iyi alıcı Vakıf Deniz, en iyi satıcı ise Midas ve Ziraat yer almışlar. Ama Ziraat, fark ettiyseniz birkaç gündür hep satıcı tarafında. Ziraat normalde bu altın sertifikasının tahtacısı değil ama onun hareketlerini önemsiyorum. Yani o ne taraftaysa genelde darphane ile bir akrabalık bağı olduğu için Ziraat'in, bu da darphane altın sertifikası olduğu için piyasasını sanki biraz daha iyi çözmüş olabilir diyelim. Gece seansını kapatmadan 11.169, yani yaklaşık bir 5 puanlık bir düşüş var. Çok da önemli değil arkadaşlar. Bu aralar küresel piyasaları takip ediyoruz. O yüzden yarın sabah bakalım küresel piyasaların durumuna. Eğer böyle bir yeşillik hakimse muhtemelen bizde de yeşiller hakim olacaktır. Fakat diyoruz, fakat BOFA'nın bot tarafında yapmış olduğu yoğun satış ve VİOP tarafında 100.000 short'a ulaşmasını geçmiş vadelerden iyi bilirsiniz. Ben yorum yapmayacağım. Eskiler bilirler. Onlar yorumlara yazsınlar. Yani buradan 10.000'e de gidebiliriz ama temkinli olun. Tamam, böyle sanki bir haber gelmeden önce hep böyle yoğun şekilde satıp yoğun şekilde shortluyorlar ya. Bir hafta falan sonra haber geliyor. Hatta biraz daha yükseltiyorlar böyle kimse uyanmasın diye. Yani o yüzden böyle birazcık tetikte olalım. Ha diyeceksiniz ki ya hocam zaten batmışız, tetikte olsak ne olacak? Olsun, hani ne kurtarabilirsen yangından ne kurtarabilirsen %3, %5. O yüzden trade etmeye devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ihmal etmeyelim. Hepinize bol bereketli kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.